İşte biz sofrada böyleyiz. Dünyanın yemini yedi. Peynir yedi. Koltuğun da yarısını kaptı ki yerine oturmayayım, kalkayım oradan diye. Cırmıkçı, ne yapıyorsun sen? Yerimi kapacaksın. Yerimi kapacaksın baba. Bekliyor daha, sofraya bakıyor öyle. Bak bak nereye. Otur oturduğun yerde. Bekle mikrop çocuk seni. Yapma. Hadi gir yat. Git oraya yat. Yat. Yat arkama. Koltuğa yat hadi. Nereye gidiyorsun? Nereye? Çay mı içeceksin? Al. Al iç çay. Sıcak mı? Sıcak. Hı.